Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ay Savaşı'nı oynayacağız. Ha pardon, yanlış yere girdim. Ee, şuraya şöyle yapayım. Bir dakika. En başından başlayalım Ay Savaşı'nın. Çünkü neden olmasın. Animasyona geçiyorum, gerek yok. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Çok güzel gidiyorum. İnşallah ölmem. Rezil olurum. Hayır. Tamam, öldürdüm. Of. Çok güzel. İyi ki ölmüyorum. Rezil olmuyormuş burada videoda. Oo, of of. Şu Red Ball becerilerine bak. Çok güzel. Şimdi e, kısa bir reklamımız var.
Geçen senenin fiyatları bunlar.
Reklamımız.
Şok'ta Mart ayı boyunca kahvaltılıktan yemeklik malzemelere, atıştırmalıktan temizlik ürünlerine yüz üründe geçen yılın fiyatları.
Arkadaşlar bir dakika, oyun e, biraz takıldı. Açmaya çalışıyorum. Donuyor. Do tamam. Açıldı. Yalnız donuyor şu an. Niye donduğunu ben de anlamıyorum. Ama olsun, iyi ki donmuş burada. Siz daha rahat izlemişsiniz burada. Burada galiba şey de diyeceğim. Şu checkpoint'i almadan yapacağım galiba. Galiba evet. Şey evet, galiba burada checkpoint'i almadan gidiyorum. O da size bir bilgi vereyim. Ben şurayı yaparken. <coughs> Özür dilerim. Şey, onun adı neydi? Bana yanlışlıkla aşağı düştü. Size bu e, Red Ball dört ile ilgili bir şey söyleyeyim. Checkpoint'ler puan vermiyor. Haberiniz olsun. Hadi az kaldı. Level kırk sekiz. Of, burada ne öldürmüşüm ama. Neyse, ilerliyorum. Checkpoint aldım. Burası yani normalde biraz zor gibi gözüküyor ama yapana zor değil yani. Olabilir arada böyle şeyler yani.
Burada arada düşüyorum. Of, çok utandım burada. Neyse, yapacak bir şey yok. At. Yine arada düşüyorum. Aa, burada düzeltiyorum galiba. Yine bir reklam aramız olacak çünkü burada canım bitiyor.
Futbolla ilgili büyük bir sıkıntı var.
Top top reklam.
Evet dostlar, muhtemelen
Ee, top top uygulamasını buldum. Bu uygulaması herhalde için. Bu arada top top uygulamasını öneriyorum. Top top uygulamasını oynayabilirsiniz. Güzel bir uygulama çünkü. Önerimdir size. Bu da eskiden oynadığımız bir oyun galiba. Evet, ismi değişmiş. Yani ismi değişmiş. Bununla eskiden çok oynuyorduk. Hala internetle oynanıyordu söyleyeyim. Ee, siz o şey isterseniz indirip oynarsınız. Reklamlarımız son bulsun artık. Alalım biz puanlarımızı. Level kırk sekize girelim. Yine her zamanki gibi oluyor. En başta en alttakini öldürdü. Sonra geldi burada bunları aldı. Sonra burada bunu bulamadım, sinirlendim. Sonra burada vurdum. Hadi. Ee, burada düşüyorum tabii ki de çünkü neden olmasın. Sonra burada akıl ediyorum. Tam ucundan zıplayacağım falan filan diye. Burada onu almayı unuttum. Geri atlıyorum ama gelemiyorum. Oraya çarpıyorum. Ama burada yapıyorum. Sonunda atla lazere dikkat ediyorum buralarda. Çünkü lazer beni öldürüyor. Red Bull bilmeyenler için söyleyeyim. Aman dikkat lazerlere. Hop bumbala. Ee, şey burayı yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar burada. Biraz zorlayıcı bir level.
Olsun, burada yine denemeye çalışıyorum. Ben işte burayı yapamıyorum. Uğraşıyorum, göreceksiniz. Ha, burada ölüyorum. Sonra tekrar tekrar deniyorum ama siz canı sıkılmasın diye ben buraları kesiyorum.